Sakal kesmek günah mıdır demiş. Evet kıymetli kardeşlerim, dört mezhebe göre sakal kesmek haramdır. Sakalı bir tutam bırakmak sünnettir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hiç hayatında sakalını kesmemiştir. Hiç. Mesela saç bağlamak da haramdır. Erkeklerin saçını uzatması haram değil. Bak saçını uzatabilirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçını sıfıra kestiği olmuş. Saçını uzattığı da olmuş. Uzattığında bir erkek saçını uzatırsa Efendimizin şu omuzlarına kadar saçını uzattığı olmuş. Saçını uzatırsan ortadan ikiye ayıracaksın. Anlıyor musun? Ama arkada hani örgü yapıp veya bir şeyle, iple bir şekilde arkaya ne yapmayacaksın? Bağlamayacaksın. Saçı arkadan bağlaması da erkeğin nedir? Haramdır kıymetli kardeşlerim. O da günahtır. Çünkü saçı bağlamak kadınlara özgü bir şeydir. Saçını örmesi, şey yapması.